Beyninizin tüm potansiyelini ortaya çıkarmaya hazır mısınız? Haydi başlayalım. Zihinsel gelişim, hayatımızın her alanında daha başarılı ve mutlu olmamızı sağlar. Bu yüzden, her gün beynimize yatırım yapmak çok önemlidir. Zihinsel gelişim bir gecede ustalaşılacak bir yetenek değil. Bu, zaman ve sabır gerektiren bir süreçtir. Her gün küçük adımlar atarak büyük değişimlere ulaşabilirsiniz. Gerçekten işe yarayan şey sürekli öğrenme, eleştirel düşünme ve günlük beyin egzersizleri alışkanlığıdır. Bu alışkanlıklar, beyninizi daha esnek ve güçlü hale getirir. Daha üretken, daha farkında ve her türlü zorluğun üstesinden gelmeye hazır güçlü bir zihne sahip olduğunuzu hayal edin. Bu, sadece birkaç dakikanızı ayırarak başarabileceğiniz bir şeydir. Tek yapmanız gereken her gün kendinize yatırım yapmak. Bu, kendinize olan güveninizi artıracak ve sizi daha mutlu bir insan yapacaktır. Küçük başlayın, bir kitap okuyun, bir bulmaca çözün. Her gün yeni bir şey öğrenmek, beyninizi aktif tutar ve sizi daha zeki yapar. Veya birkaç dakika meditasyon yapın. Meditasyon, zihninizi sakinleştirir ve odaklanmanızı artırır. Bu küçük adımlar zamanla büyük kazanımlara dönüşür. Her gün biraz daha ilerlediğinizi göreceksiniz. Öyleyse, bugünü zihinsel gelişiminize adadığınız gün yapın. Başaracaksınız. Her gün yeni bir başlangıçtır ve her yeni gün, kendinizi geliştirmek için bir fırsattır. Zihninizi güçlendirin, her gün yatırım yapın. Unutmayın, güçlü bir zihin, güçlü bir hayat demektir.